Kamera sistemi döşüyor. Yukarıdakiler Ahmet'le Yavuz. Ahmet Kayhan, Yavuz Yıldız. Şu anda kamera sistemi oraya yukarıya düşen İnönü Demir burada. Erdal Demir, Ali Bakır, İmdat Özberk, Aziz Kurucan. Şu anda burada da canlı köyün girişine kamera sistemi. Artık köyün girişine tamamen giriş çıkışlar hepsi kontrol altında olacak. Çünkü köyümüzde bu sene belirsiz plakalı araçlar geldi. Bunları belirlemek için köyümüzün girişinde kamera 90 derece her tarafa dönebilen kamera sistemi döşenmektedir. Ahmet Kayhan burada. Ahmet'im. Kolay gelsin babam.
Herkese selam.
Ahmet'i duydunuz. Kamera sistemi şu anda döşüyor Ahmet. Bağlantıları yapıyor. Bundan sonra köy giriş çıkışları tamamen kontrol altında olacak. Hepsi 24 saat kayıtlı sisteme geçildi. Bundan dolayı artık köyün girişi çıkışları burada bakın Erdal Demir var. İmdat Özberk var. Yusuf Kurucan var. Aziz Kurucan, özür dilerim. Ali Bakır var. Bu sistemi bize kazandıran Erdal Demir. Abi şu anda yayında.
Merhaba.
<laughs> Erdal abiyi duydunuz. Herkese merhaba diyor. İmdat Özberk. Evet abi, şu anda canlı yayın.
Herkese günaydın, herkese merhaba. Köyümüze hayırlı olsun.
Evet Aziz Kurucan.
Günaydın, hayırlı günler, hayırlı uğurlu olsun Gümüşali köyüne.
Bundan sonra köyün giriş çıkışları tamamen 24 saat kayıtlı sisteme geçildi.
Bizden sorulur. En güzel, yok yok.
Müdürüm şey yaptırıyor değil mi?
Bizim Gümüşhali'de Demirler Çiftliği var. Demirler Çiftliği'nin sahibi Erdal Demir. Erdal Demir'in büyük bir hizmetidir Gümüşhali'ye. Şu anda Gümüşhali'yi karşıda, yani ileride görüyorsunuzdur.
Bu sisteme geçilmesinin sebebi köyümüze belirsiz araçların girip çıkışı olduğundan bunları 24 saat boyunca kayıtlı sisteme alınıyor. Tüm canlara burada bilgisi olsun. Artık yazın demeyeyim de sonbaharın ilk zamanları. O gün değil mi? Bir dün sabahleyin Ayranlık üstü, karşıda Ayranlık 3.1 deprem oldu burada. Ama bayağı güzel yani, yakın olduğundan dolayı salladı bizi. Allah daha beterinden diyelim. Çünkü Elbistan ve Pazarcık depremlerini yaşadığımız için köyümüzde bir 5-6 evde büyük hasarlar oluştu. Burada Cemal Kayhan yeni ev yaptı, Cemal amcam. Buyurun bakın, bakıyorum bir saniye. Giriş, köyün girişine var. Köyün çıkışına var. 4 tane kamera. Yanlış değil isem. Sarız tarafından gelip çiftliğe giden yol, köyün bu alt yolu, köyün yukarı yolunda 4 tane kamera. Bu kameralar 90 derece dönüyor mu? Yoksa bilmiyorum, dur bakayım. Dönüş kamera, evet dönüyor bunlar. Hı hı. Bu kameralar dönüyor.
Ne abi?
Ayar yapmayacak mısın?
Suyu almadan şey yapamayız şimdi.
Şimdi bilgisayara bağlanacak bunlar. Bilgisayar sistemiyle 90 derece.
Ben şuraya bakacağım.
Tamam mı canlar? Şimdilik bu kadar yeterli diyelim. Siz canlara Gümüşali'de bu bilgiyi verelim. Artık giriş çıkışlar tamamen kontrol altında. Herkese saygılar olsun Gümüşali'de.
Çekme şeyimiz iyi değil.
Malzeme.